Bakan Koca'nın da söylediği gibi salgın kontrol altında ancak vaka sayılarında artış devam ediyor. Dediğimiz gibi rehavetten kurtulmamız gerekiyor. İçişleri Bakanlığı da sayıların artması üzerine yeni bir genelge yayınladı. Genelgeye göre yarından itibaren ülke genelinde düğün, kına gecesi ve nişan gibi etkinliklere müsaade edilmeyecek. Düğünler sadece nikah merasimi şeklinde yapılabilecek ve maksimum bir saat olacak. Tabii bunu duyan bazı çiftler hemen harekete geçti. Düğünler ve nişanlar bugüne alındı.
Bu çiftlerin açıkçası çok bekledikleri bir durum değildi.
on sekiz Nisan'da düğün tarihimiz vardı. bir Eylül'e ertelemiştik. Şimdi de sekiz Eylül gene olmadı.
Düğün yapacak çiftler dertli.
Bakarsınız artık yani çocuğumuz falan düğünümüze katılır böyle giderse.
Düğün salonu işletmecileri ise bugünlerde iptaller ve ertelemelerle meşgul.
on iki on üç aileyle konuştum. altı tane aile iptal edeceğini söylüyor.
İçişleri Bakanlığı'nın yeni genelgesiyle on dört ildeki düğün kısıtlaması seksen bir ilin tamamına yayıldı.
Haziran'ın başına başlayıp Ekim'in sonuna kadar devam eden düğün sezonları normalde bu zamanda tıklım tıklım olacaktı. Ancak koronavirüs nedeniyle seksen bir ilin tamamında düğün saatleri bir saate ve düğünlerde nikah şeklinde ayarlandı. Böylece normalde şimdi dolu olacak salonlarda boşalmış oldu.
En büyük derdimiz kontrolsüz yapılan köy ve sokak düğünlerinin o ekranlarda ve sosyal medyada görünmesiyle bizim düğün sektörüne yapışan bir e, olumsuz bir manzara oldu. Bu açıkçası bir çok üzen bir durumdu.
İptallerim başladı ve yoğun bir şekilde gidiyor. Şu ana kadar yetmiş sekiz tane iptalim oldu.
Yıllardır düğün hayali kuran çiftlerse yemek ve oyun havaları olmadan düğünlerini bir saate sığdırmak zorunda.
Yıllardır diyor düğün hayal etmişken bir saate düğünümü nasıl sığdırabilirim?
Nikah yaptık ama ailelerin bir düğün beklentisi var.
Eğlence kısmı ömrünüzde bir defa yapılan bir şey.
Nişanımız da cumartesi günüydü. Hemen e, yapacağımız yerle irtibata geçip bugüne aldırdık.
Düğünü iptal etmek ya da ertelemek de öyle kolay değil. Sıra bekleniyor.
Herkes hayalini bir saate sığdıramıyor. Onun için de e, tedirginlikler devam ediyor.
İptal etmek istediniz mi düğünü?
Tabii ki istemedim. Hangi insan ister ki bunu ömründe yaşayacağı bir geceyi?
Yemek servisine izin verilmesi ve iki saate çıkarılmasını bekledik. Çünkü bir yıllık alışverişlerimiz yapılmış.
iki bin yirmi biri düşünüyoruz artık.